Değerli dostlar, hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Aykut arkadaşlar. Bugün sizlere iki tane maç vereceğim. Biri Süper Lig'den, biri de Almanya Bundesliga'dan arkadaşlar. İki maçta yorumlayacağım. Tek maçımız Paderborn Hamburg karşılaşmasıdır. Bunu dile getireyim. Bir tane de basket vereceğim. Kombinlerim var. Ee, ufaktan onları almak isteyenler değerlendirebilirler. Bu arada bir canlıda bir maç var. dört bir Roma Red Kasım arkadaşlar. Bu maçın ilk yarı beş golünü çekecektim. Yani e, yaklaşık ilk yarı üç golünü çekecektim. E, yetişemedik. Arka arkaya goller oldu. Bu maçta deli paralar vardı. E, kazandık. E, çekecektim. Daha doğrusu sizlere gösterecektim. E, başka bir maçta artık ilk yarı üç golünü göstereceğim. Yani ilk yarı bir buçuk gol üstümüz burada. E, bu maçta arkadaşlar takip ettiğim üzere başarılı bir şekilde geldi. Görenler zaten değerlendirmiştir. Alanlar değerlendirmiştir kardeşlerim. Şimdi bir tane basket var. Hemen ilk başta basketi vereyim. C S K A Moskova Olympiakos arkadaşlar saat sekizde. Bu maçta şimdi e, burada C S K A çok formda. Son beş maçını kazanmış. Olympiakos'un iki maçını kazanmış. E, son iki maçında C S K A Moskova farklı bir şekilde kazanmış. E, en son maçını farklı kazanmış. Ondan önceki maçı bir farklı kazanmış arkadaşlar. Yaklaşık yirmi sayı atmış en son maçında. seksen beş altmış sekiz bitmiş arkadaşlar. Burada dördüncü sırada e, Olympiakos. C S K A Moskova'da yedi, yedi puanda. O da dört arkadaşlar beşinci sırada arkasında. Bir takım yendiğinde arkadaşlar on puanla liderliğe çıkacak burada arkadaşlar. İç sahada e, Moskova iki galibiyeti var iki maçta da. Olympiakos'un da bir maçta bir mağlubiyeti var deplasmanda. Yani burada yine C S K A Moskova kazanır arkadaşlar, kazanabilir. E, kazanma olasılığı yüksek gözüküyor burada. Handikaplı maç sonucu birden de alabilirsiniz. Yani bir kırk dokuz orandan da alabilirsiniz değerli dostlar. Bizim burada arkadaşlar e, alabileceğimiz bir arkadaşlar bahis hani ilk yarı yetmiş üç buçuktan alabilirsiniz. bir kırk beş oran. Ben maç sonucu vermek istiyorum. yüz elli buçuk üstten yüz elli bir sayı olacağını düşünüyorum. Bu sayıdan da olacağını düşünüyorum arkadaşlar. yüz elli iki sayı civarı. Ortalama zaten yüz elli üç buçuk sayı atıyorlar. yüz elli buçuktan değerlendirin değerli dostlar. Bu sayıdan da alt almak isteyen değerli dostlarım alabilirler. Oran gayet güzel. Arada üç oran var arkadaşlar. İster bunu ister bunu. Hangisi kafanıza yatarsa uygun olursa değerlendirin değerli dostlar. Basket maçımız bu şekilde. Şimdi geçelim maçlarımıza arkadaşlar. Paderborn Hamburg karşılaşması yedi buçukta başlıyor. Gördüğünüz oranlar önünüzde zaten. Paderborn'a iki sıfır dokuz, maç sonucu iki kırk, iki buçuk gol üzerinde bir kırk oran açılmış arkadaşlar. Karşı gol oranına bir otuz beş, yokuna da iki on dört. Baktığımız üzere Paderborn dördüncü sırada on sekiz puanda, Hamburg sekizinci sırada on beş puanda. Arasında üç puan var. Hamburg kendi takdirde on sekiz puanla aynı sıraya çıkacaklar. Paderborn yerinde sayacak. Yenerse çok farklı olacak. Bir galibiyeti var kendi evinde. Paderborn'un iki mağlubiyeti, iki beraberliği var. yedi atıp yedi gol yemiş. Hamburg ise iki galibiyeti var.
E, bir mağlubiyeti, sekiz atıp beş gol yemiş arkadaşlar. Burada sonuç maçını berabere kalmış Hamburg. E, Paderborn'da berabere kalmış. Kendi evinde kazandığı bir maç yok arkadaşlar. Paderborn'un görüyorsunuz Hamburg ama deplasmanda kazanmış. Sakat cezalılar ikisinde üç e, oyuncuları sakat. E, burada açılan ev sahibini göstermişler. Ev sahibinin bir galibiyeti var. Deplasman iki galibiyeti var. Ve kendi evinde kazanamayan bir Paderborn var. Nasıl bir iki sıfır dokuz oran açıyorsun? Yani bu Nesine'nin bir çakallığı. Bu maça direkt karşı skorlarla oynayan arkadaşlar. E, Hamburg'un burada ben e, kaybedeceğini düşünmüyorum. sıfır iki çift şans alabilirsiniz. İsteyenler de yüksek orandan iki kırktan maç sonucu iki alabilir. Hamburg formda arkadaşlar. Burada dediğim üzere karşı skor var. İlk tercihim. Arkadaşlar yani ilk tercihim demeyeyim de e, ilk tercih de olabilir aynen. İlk tercih karşı skor var alabilir. iki buçuk gol üstü arkadaşlar. Bu maçın golü geçeceğini, iki takım da birbirine atacağını düşünüyorum. İkisinden herhangi tercihini değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Gollü geçecektir. Hatta bu e, bahisten de değerlendirebilirsiniz. Bu da yüksek bahisimiz olsun. üç buçuk gol üstü. Bu maçın arkadaşlar bu şekilde iki buçuk gol üstü karşı gol var şeklinde biteceğini düşünüyorum. Yeni Malatya Altay maçı zor maç. Saat sekizde arkadaşlar. Şimdi bunda da aynı oranlar hemen hemen bakın yani birbirine yakın oranlar açılmış. Ama üstleri farklı sadece. Ee, burada baktığımız üzere iki buçuk gol üstüne bir elli yedi oran açılmış. Karşı golüne bir kırk altı yok da bir doksan dört oran açılmış. Şimdi Altay sekizinci sırada, Yeni Malatya on altıncı sırada, düşme hattında dokuz puanda. Şimdi iç sahada arkadaşlar e, Yeni Malatya'nın bir galibiyeti var. dört mağlubiyeti, altı atıp on iki gol yemiş. Az atıp çok yiyen ekip. Altay'ın ise iki galibiyeti var. iki mağlubiyeti, sekiz atıp dokuz gol yemiş. Şimdi aynı durum burada da var arkadaşlar. Yani bu saçmalık, iddianın saçmalığı. Ev sahibini favori gösteriyor. Deplasmanı kötü çöp ediyor. Deplasmanın gördüğünüz üzere deplasmanda iki galibiyeti var. Adamların e, iki mağlubiyeti var. sekiz atıp dokuz gol yemiş. Ev sahibinin bir mağlubiyeti var. dört mağlubiyeti var arkadaşlar. Yani burada bir saçmalık var. Buna da arkadaşlar iki takım da birer golce, goller bulacağını düşünüyorum. bir kırk altı orandan da e, değerlendirebilirsiniz. iki buçuk gol sonuçlanacağını düşünüyorum. Gollü geçecektir. Gollü karşılaşma. Bunun da berabere sonuçlanacağını düşünüyorum. Sanki iki iki bir skor. Ya da arkadaşlar deplasmanın e, arkadaşlar alabileceği bir karşılaşma olabilir. Yani iki bir üç bir deplasman alabilir burada. Ama dediğim üzere ilk tercih e, karşı skorlu şeklinde iki buçuk gol üstü alabilirsiniz. Bu maçın da iki buçuk gol üstü tercihini kaçırmayın. İkisi de gollü karşılaşma. İkisinde gollü geçeceğini anlamı karşılaşma. İki karşılaşma arkadaşlar. Geçelim kombinlerimize değerli dostlar.
Bunları da aralarına kattım. bir buçuk gol üstü kombinlerim. Torino bir buçuk gol üstü. Yeni Malatya bir buçuk gol üstü. Paderborn Hamburg bir buçuk gol üstü. bir elli dörtlük güzel bir kombin. Almak isteyenler bu şekilde değerlendirebilirler değerli dostlar. Bunlar da ilk yarı gol bahisi arkadaşlar. Yaklaşık iki küsur oranı var. Paderborn Hamburg ilk yarı bir gol. Torino ilk yarı bir gol. Yeni Malatya ilk yarı bir gol arkadaşlar. üç tane karşılaşma. Ayrı şekilde alabilirsiniz. Torino'nun oranı gayet güzel, bir otuz. Canlı bekleyip bir elli bir altmıştan dakika yirmiden sonra taktiğimize uyarak değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bunu da ufaktan iki yetmiş ikilik bunu denemek amaçlı aldım. Bu oranları bir kırk dört, bir otuz dört, bir kırk bir. Bunları bir M B S'den bir deniyorum arkadaşlar. Bakalım. Almak isteyenler bunları da ufaktan kombinlerin arasına katabilir arkadaşlar. üç tane gollü karşılaşma Avusturya Ligi'nden almak isteyenler bunları değerlendirebilirler değerli dostlar. Ve arkadaşlar iki tane ee, bunlar da arkadaşlar Almanya'dan arkadaşlar, Almanya, e, Bundesliga'dan bunları değerlendirebilirsiniz almak isteyenler. İlk yarı bir gol Ingolstadt e, bir yirmi sekiz orandan, Paderborn'da ilk yarı bir gol. Şimdi Erzan Ingolstadt maçında karşı gol var şeklinde oynayabilirsiniz. O maçında gollü geçecektir. İlk yarı bir gol tercihini kaçırmayın. Paderborn maçında ilk yarı bir gol aldık arkadaşlar. İki takım da ilk yarı birer gol olacağını düşünüyorum. Bayağı bir gollü e, ve kombinli bir karşılaşma verdim. Basket maçını da değerlendirebilirsiniz. Hangisini almak isteyenler değerlendirebilirler değerli dostlar. Güzel karşılaşmalar ama inşallah bu maçlar patlamaz diye düşünüyorum. Yeni Malatya Altay maçı biraz riskli ama gollü geçecektir. Bence iki takım da almak isteyecektir. Çünkü sıralama olarak Yeni Malatya çünkü düşme hattında, onun için bu oran açılmış olabilir. Yeni Malatya'nın da alacağını alabilir arkadaşlar. Bence alma ihtimali yüksek görüyorum. Çünkü oran boşuna açılmamış. Ee, şu an düşündüğümde on altıncı sırada düşme hattındaki takıma bu oran açılmış. Hiç ama maç sonucuyla bulaşmaya gerek yok. Maçın e, en güzeli karşı gol var ve iki buçuk gol üstü gollü almak isteyenler. Paderborn maçı da o şekilde. Yani böyle açılmış Paderborn ama düşme hattında değil. E, bunda bir sıkıntı var. Yani bu oranın yakın ve şeyle açılmış. Onun için bu maça alınacak karşı gol var. Oran düşük ama iki buçuk gol üstü bence tercihini alın. bir kırk üç orandan bunu değerlendirebilirsiniz. Maçlar bu şekilde arkadaşlar. Herkese yapacağı bahislerde bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar. Lütfen videonun altına bir like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan kardeşlerimizi de kanalımıza bekliyorum. Herkese bol şanslar arkadaşlar.